Assassin's Creed Valhalla'nın finalinde gördüğümüz ve muhtemelen ilk görüşte pek de bir anlam veremediğimiz Reader adlı karakter kimdir? Her ne kadar oyunun yapımcıları tarafından resmi bir açıklama yapılmasa da Reader dediğimiz ilk oyunların günümüz zamanındaki kahramanı Desmond Miles'tır. Assassin's Creed 3'ün finalinde Desmond dünyayı kurtarmak için küreye dokunduktan sonra ölüyor biliyorsunuz. Fakat Valhalla'da gördüğümüz kadarıyla Desmond ölmemiş, tam aksine Grey denen farklı bir alemde bilincini hapsetmiştir. Desmond burada insanlığın yaşamını tehdit eden yeni bir felaketi engellemek adına hesaplamalar yapar. Hatta bu yüzden oyun içerisindeki adı Reader olarak geçer. Yaklaşan felakete karşın olası zaman çizelgelerini kontrol edip insanlık için yeni bir umut aramaktadır. Yine Valhalla finalinde bu defa yanına Layla Hassan da gelir ve bahsi geçen felaket için birlikte çalışırlar. Son olarak söylenildiği gibi yapımcıların resmi bir açıklaması bulunmaz. Fakat Reader'ın Desmond Miles olduğu düşüncesi ses tonundan kaynaklanır.